Başkanımıza açık bir şekilde, şu cep telefonumu verin de o metni bir okuyayım ya. Şunu da söyleyeyim. Diyecekler ki şimdi sen bizim genel başkanımıza dil uzatıyorsun. Eski genel başkanımıza dil uzatıyorsun. Siz bizim genel başkanımıza her türlü iftirayı atacaksınız. Biz susacağız, öyle mi? Susar mıyız? He? Siz ne derseniz deyin konuşuruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızı size yedirmeyiz, yedirmeyiz. Bu. Bakın şimdi şuradan telefondan bir müsaadenizle. Şimdi bunun mesela yargılama sebebi şu. Daha önce milletvekiliydi. Dokunulmazlığı vardı, yargılanmıyordu. Şimdi artık milletvekili değil. Mahkemeler dolayısıyla bununla ilgili bir dava açacağında suç duyurusu varsa açabiliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız aslında 15 Temmuz'dan sonra kendisine ilişkin işlenmiş suçlarla ilgili bütün o davaları geri aldı. Aslında bu Cumhurbaşkanımızın devam ettirdiği bir davada değil, kamu davası. Hukukçular bilir. Orada devam ediyor. Bakın ne demiş? 2014 yılında bu. Silifke Cumhuriyet Başsavcılığı, Silifke'de yaptığı bir konuşma 2014, 30 Mart 2014 yerel seçimleri süreci. Şimdi diyecekler ki ta 2014'te olmuş olan bir şeyle ilgili bugün niye böyle bir şey yapıyorsunuz diyecekler. Hayır, o zaman yargılanamıyordu. Şimdi kamu davası devam ediyor. Olay ne? Şimdi bunu anlatıyor ya, ben şöyleyim, ben böyleyim, benim yetimin malında gözüm yok, şu bu. Ama söylediği şey şu, şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Bu da diktatör olduğunu gösteriyor zaten. Ona ben başbakan demiyorum. Onun ünvanı var zaten. Bütün dünyanın bildiği baş çalan. Hırsız deyince akla Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Neden geliyor diyor. Şimdi bu hakaret mi değil mi? Şimdi geçtiğimiz günlerde de yine aynı şeyi konuştuk. Ya sizin hakaret etme hakkınız var mı? Böyle bir hak var mı? Şimdi böyle bir şey söyleyeceksin, hakaret edeceksin ve hakaret ettiğin için seni dava edecekler. Mahkemeye gidip ifade vereceksin. Bunu da bir sanki özgürlük mücadelesi, adalet mücadelesi, hak mücadelesi gibi anlatacaksın. Bu zehirleyen bir dil, tamam mı?